Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu atacağım ikinci video olacak. LOL oynuyoruz. Urf'tayız. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler.
Oğlum karşımızdakiler çok güçlü yalnız.
Yok yok. Altı olduktan sonra bizde bu oyun.
Onların altısı daha güçlü.
Bizim. Dakika bir daha moral bozdun ya. Abi. Ignite bıraksaydım ölür müydü ki?
Ben predikledim de.
Oğlum sen ne yaptın?
Kanka geliyorlar.
Kanka hani normal değil mi gelmeleri? Bezi yani ora. Ben de geliyorum da dur bakalım.
<laughs> Yanlışlıkla patladı.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Beni de gördüler. Allah şimdi bana döndüler kanka.
Kestik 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 kestik. Geldim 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 kestik. Lan hayır. Tuttur ama.
Ay.
Tamam tamam. Dodge dodge Q dodge. Tamam. Döndüm geri. Döndüm geri.
Uy.
Bok gibi oynadım ama olsun. Geldik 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 oynadık bu çocuğa. <laughs>
<laughs> Haritadan silinmeyeydi iyiydi ya.
Anam beni tuttu ya. Sal beni. Beni niye tutuyor? Oğlum vuramıyor. Tamam sıkıntı yok. Şunları vuralım. Ultim geldi. Atlamadı.
Base atıyorum ya.
Şuraya bir ward atalım.
Ya it. Ya fuck. Basamadım.
Bu ne oğlum? Buz mezar ne ya?
Uy. Tak. Aha. Tak WQ. Lan hayır geri değil.
Yok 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 yok. Dur kanka. Şimdi kendimi gösterdim. Ana! Bu çocuk nereden geldi be?
Ya.
Hak! Hadi oğlum. Püh!
Kanka ben şu an çok gereksiz fazla güçlüyüm.
Gel. Gelmedi. Onu satayım.
Bak bak bak. Adamdaki egoya bak bayram bayram. Gereksiz fazla güç. Allah Allah.
Kanka ne yapayım, öyleyim. Şu an o durumdayım yani.
Vallahi öyle. <laughs> Yarı can atıyor Q'su.
<laughs> Bak.
Abi size bir şey diyebilir miyim?
Söyle tatlım.
Bir şey.
Bir şeyler sıçarım ağzına. Amına koyayım.
<laughs>
Kanka sen onu derken dedim bile.
Oğlum nereye ittirdik adamı ya?
Koş koş.
Kalk kalk kalk. Sen nereye kaçıyorsun? Öldün. Ölmemişsin lan.
Hayır hayır hayır.
Bir daha. Tamam tamam, ölmedin ölmedin. Oğlum içimden geçecek bu çocuk benim.
Sıçrat değil. Kanka dur.
Bu ne oğlum?
O nasıl stun yedi? Ne?
Kanka stun attı, anlamadım.
Kanka oyunu bozdun az önce adam.
Okumam lazım bir saniye. Oğlum nasıl oldu? Kanka? Ya ananın. Beni keser bu arada biri gelirse ya.
Kesemez kesemez, ben seni hayatta tutarım gel.
Şimdi tek yersem sıçtım ağzına.
Hiçbir şey olmaz, hiçbir şey olmaz, sen gel. Onun shield az vermiyor mu bak? Çok iyi. Şu an hayattasın. Hop bak bir de heal verdim.
Gel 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 gel. Aa, kanka tek yedim.
Kesemez kesemez, ben seni hayatta tutarım gel. Kanka tek yemedin şimdi lütfen. Lan fuck.
Sıçtım ağzına.
<laughs> Ayıp. <laughs>
Tek yedim oğlum. <laughs>
Lan alo. Lan öldüm. Ne yapıyorsunuz siz orada? Nehir al, nehir al, nehir al. Öldüm kanka.
Kanka öldüm.
<gasps> Alo. Ali vur tak.
Vur lan. Ananın.
WQ attın Q'nu. WQ WQ ah. Attın Q'nu arkana.
Kanki rakip. Kanki rakip.
Attın. 4'te 4 attı lan, havada öldürdü adamı. Böyle bir şey var mı? Kanka o da mı gözükmüyor?
<laughs> Ne yapacağız? <laughs> Kanka.
Git öl, git öl, kuleye öl, git. <laughs> Penta verme adama bir de.
<laughs> Ana. Kanka bu ne ya?
Ne kanka o tek atıyor ya. Oğlum baksana itemlerine.
Oğlum nasıl oyunlar bunlar? Ne oluyor? <laughs> Selamünaleyküm kardeş.
Vurdun oğlum. Koştun ona da.
Gir onun içine de öl.
Aman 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 ki.
Koş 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 koş. Ananın. I am not all dedi kanka bana. Bir şeyler dedi.
Kanka bayağı shield verdim sana.
Geldim geldim, geri döndüm. Ölmüyor. Hayır hayır.
Verdim shield.
Aa, aa, aa.
Oh, tek ulti.
Onanı satıyor. <laughs> Nerede?
Geldim. Kabar kabar kabar. Aha.
Oh. Dur oğlum dur.
Ne dur ne dur.
Kanka öldük işte ya.
Kanka Pyke geldi, ne yapayım?
Bu nereden geldi? Ana.
Pyke gelmese hepsini kesmiştik. Neyse. Neyse bayağı hayatta tuttuk kendimizi de. Takımı da. Bir de kadeh mi alaydık? <laughs> Kadeh misal. Easy falan mı yazsam ne? Ne diyorsun?
Ya oç. Ulti basıp niye geri kaçıyorsun? Allah.
Al kaçmadı. <laughs> Öleceksin mi?
Öldüm galiba.
Ya.
Aa, vuramıyormuş lan.
<laughs> Bana atıyor.
Aa, ben nereye gelmişim? Hayır. Ben nerelere gelmişim ya?
Bir de ben 40 veren bir şey alam. Ben gidem şuraya alam ya.
Neyi pususunu kuruyorsunuz? URF oynuyoruz. URF, URF. Gir işte.
Let's go, let's go.
Bitirelim, bitirelim, bitirelim.
Tek yemişim abi var ya.
At bir daha. Ulte, ulte.
Yok daha yok. Daha yok. Sakin ol. Geldik geldik. Biz geldik.
Bir anda.
Seri maçımız bizim.
Bir anda bitirmemiz yok mu?
Biz geldik. Biz geldik.
Bir anda bitirmemiz yok mu? Yok yok.
Bekle bekle bekle.
Tamam tamam, vurma. <laughs> Dönecek. Aa, hepsi orada. <laughs> Vurma lan.
Dönmüyorlar.
Oğlum vurma. Tövbe estağfurullah.